Peygamber orada bir kelime oyunudur.
Oh yeah.
Peygamber <laughs> Farsça'da elçi, mesaj getiren, duyuran anlamına gelir. Ve sadece dini şeyde kullanılmaz. Biz mesela Türkiye'de tüm peygamberlere Hazreti Muhammed deriz, Hazreti İsa deriz. Bu örneğin mesela bizim Türkler olarak dine kattığımız bir eklenti. Aslında hiçbir Arap kalkıp Hazreti Muhammed, Hazreti İsa demez. Mesela Hazreti saygı içeren Mister gibi bir isim önüne gelen bir şeydir Hazreti. Aslında bu bizim uydurduğumuz bir şey. Sadece Türkler kullanır bunu mesela. Anlatabildim mi? Peygamber meselesinde de peygamber aslında elçi, mesaj getiren, tanıtan, duyuran anlamına da gelir.
Oh yeah.
Anlatabildim mi? O yüzden benim Twitch'in peygamberi muhabbeti o. Yani Twitch'i insanlara yayan kişiyim. Bunun abartılacak bir durumu yok. Dini bir göndermesi yok. Herhangi bir ucunun dokunduğu bir hassas bir nokta yok. Anlatabildim mi? Biraz daha böyle etimoloji öğrenirseniz bu konularda hep beraber aynı koldan ilerleyebiliriz. Hearts of Iron olar mı bilmiyorum. Neyse. Allah mısın sorusuna gelince arkadaşlar. <sighs> Öncelikle şunu söylemem lazım. Bakın arkadaşlar. Sevgili izleyiciler, sevgili canlarım, dostlarım benim. Şu an izleyen 6800 olduk. Zaten yayın açmadan bekleyen 600 kişi. Hepinizi çok seviyorum. Siz de beni çok seviyorsunuz. Ama bu şu demek değil. Ben, evet Mehmet, sana söylüyorum. Ekranları başındaki Mehmet. Mehmet, ben seninle her konuda aynı fikirde olmak zorunda değilim. Sırf seni seviyorum diye. Ya da sen beni seviyorsun diye Mehmetciğim. Benimle her konuda aynı fikirde olmak zorunda değilsin. Ama bu beni sevmemen ya da benden nefret etmen anlamına gelmez. Fikir ayrılıkları illaki olabilir.
Oh yeah.
Ben de naçizane YouTube'da, Twitch'te yıllarca dirseğini çürütmüş, bunu hobi olarak yapmış bir insan olarak hiçbir zaman bu konulardaki fikirlerini gizleyen bir kişi olmadım. Olmayacağım. Çünkü benim şöyle bir kaygım, sakıncam hiçbir zaman olmadı. Yani hiçbir zaman ya şu kişiye laf atmayayım da onun izleyicileri çok şey, çok fazla, çok fanatik, bilmem ne, beni izlemeyi bırakırlar. Bu tip şeyler açıkçası hiç umurumda olmadı. Çünkü streamler, yayınlar benim için para getirisi olsa da her zaman bir hobi olarak kaldı.
Oh yeah.
Abi bir donate atmayın, bir bağış atmayın, bir sub olmayın. Her zaman için hobi olarak kaldı. Saf kalmasının olayı da bu zaten. Yani sırf bu yüzden saf kalabildi streamlerim. İçten kalabildi. Yani benim düşüncelerim zamanla değişse de sizinle etkileşimim hiçbir zaman değişmedi. Öyle yani demeye çalışacağım. Ben hiçbir zaman fikirlerimi esirgemedim. Şöyle bir şey var yani, geçen bir kızın videosunu eleştirdik. Yani aman da efendim niye eleştirmişim, aman da efendim linçmiş de bilmem neymiş. Ya arkadaş, aga, aga, bak buna kral olmadan kralcı olmak denir. Abi sablardan şu şeyi atan varsa bir gün bana atın. Yazmasın bir gün boyunca. Buna kral olmadan kralcı olmak denir. Anlatabildim mi? Şöyle hayal edin. Adam 10 yıldır doktor. Tıp fakültesine giriş alıyor bir tane hıyar. Diyor ki çekil aga, sezeryen öyle yapılmaz diyor. Bir ben sana anlatayım diyor. Anladın mı? Çekil diyor aga. O sezeryen öyle olmaz diyor. Neşteri diyor böyle tutacaksın diyor. O doktor ona döner der ki vıra amına kodumun patavatsızı. Senin burada ne işin var? Lütfen derhal olarak ameliyathaneyi terk eder misiniz patavatsız yaratık falan der yani, anlatabildim mi? Olay budur yani. Şimdi <laughs> ne demek canım eleştiremezsin? Tabii ki eleştiririm. Ben yıllarımı verdim bu işe. Ha sen benim fikrimi beğenirsin beğenmezsin ama eleştirme hakkı bende saklıdır. Niye eleştirmeyeyim? Yani hakaret olmadıktan sonra, tipiyle bilmem nesiyle dalga geçmedikten sonra ben niye eleştirmeyeyim? Anlatabiliyor muyum? Tabii ki eleştireceğim. Ben hiçbir zaman fikirlerimi tutmayacağım. Bir oyun olabilir bu. Oyunu da eleştiririm. Yayıncıyı da eleştiririm. Bilmem kim de hakaret seviyesine varmadıktan sonra benim görevim bu. Kendi fikirlerimi burada insanlara iletmek. Ha beğenir insan, ha beğenmez. Bana ne? Ben fikirlerimi iletiyorum sorulduğu zaman. Hiç kimseden de hiçbir şeyden de çekincem yok. Yani karar merci miyim? Belki değilim. Ama bu da benim fikrimdir yani. Sonuçta işin içinde küfür yok, hakaret yok, aşağılama yok. Neden olmasın? Yani ben eleştiriyorum. Ben 10 yaşındaki çocuktan 40 yaşındaki adama kadar ben de eleştiriliyorum. Eleştirileceğim tabii abi. Çünkü halka açık bir iş yapıyorum yani. Ama mesela amına kodumun şişkosu bir eleştiri değilken abi yayınlarının şurası sıkıcı oluyor bir eleştiridir mesela. Anlatabildim mi? Eleştiriyi anlamak lazım. Feedback kültürünü kapmak lazım. Yani olay bu. Olay bu kısacası. Neyse.